Ya halkın halini görüyorsun değil mi hacı, hocam?
Evet.
Gece yarısı geliyor millet toplamaya.
Bu saatte pazara bu yüzden geç geldim. Çünkü insanlar ucuzu bekliyor.
Allah'a reva mı yani bu halka?
O yüzden el ele vereceğiz ve bunları değiştireceğiz. Bayat ekmeği duydum. Ezik domatesi duydum. Bir şey daha duydum bugün. İnsanlar kırık yumurtayı da alıyor. Sayın Başkan, bu yumurtaların içerisinden kırılmışları seçiyor ve yurttaşlar ucuz diye bunu alıyor. Ve bundan utanmayan bir Cumhurbaşkanı İstanbul Belediye Başkanı'na iddianame yolluyor, soruşturma açıyor. Yazıklar olsun.
Bak akşamı bekledik, pazarda doğru düzgün bir şey yok. Bu saati bekliyor pazar yapmak için.
Ucuz diye.
Evet ama bak doğru düzgün de bir şey yok. Bak aldım sadece mandalina ve narenciye bölgesindeyiz, kırk lira kilosu. Aa, bu altmış lira tuttu, bu altmış T L.
Nasıl fiyatlar? Sarımsak yüz elli lira olur mu? Haksız mıyım? Kalbimiz, gönlümüz bu ülke için çarpıyor. Hep beraber gelin bu düzeni değiştirelim.
Kendi saraylarda oturuyor. Bir asgari ücreti, bir çay parası. Kendinin.
Doğru söylüyorsun.
Millet de sürünüyor.
Sürünmeyeceğiz. Mecbur değiliz. Onlara mecbur değiliz. Hep beraber değiştireceğiz. Teslim abla. Bu iktidar Recep Tayyip Erdoğan'la rızkınızı böyle götürüyor. Aynen böyle götürüyor. O yüzden onları def edeceğiz.
İnşallah.